Şimdi seninle bir oyun oynayacağız. Şuraya bir göğüs çizelim, tamam mı? Göğüs olsun bu. Göğsümüzde biliyorsun şurada bir boşluk var. Göğsümüzde iki tane akciğer var. Bu sağ akciğer, bu da sol akciğer. Şu arada kalan boşluk, şu yeşille boyadığım boşluk, buraya mediastinum diyoruz. Mediastinum. Şimdi bu mediastinuma yan taraftan bakacağız, tamam mı? Yan taraftan bakacağız. Mediastinuma yan taraftan bakıyoruz şu an. Biz mediastinumu ikiye ayırıyoruz. Şöyle ikiye ayırıyoruz. Şu üst tarafa mediastinum superior, alt tarafı ise mediastinum inferior adını veriyoruz. Mediastinum inferior kendi içinde üçe ayrılır. bir. Mediastinum anterior, iki. Mediastinum posterior ve üç. Mediastinum medius. Şimdi bunlara bir bakalım. Mediastinum medius'ta ne var? Kalp var. Yani burası kalple dolu, tamam mı? Kalbin dışında da ne var? Biliyorsun ki perikard var. O zaman kalp ve perikard nerede bulunur diye sorarsa ne diyeceğiz? Tabii ki tabii ki ne diyeceğiz? Mediastinum medium'da bulunur diyeceğiz. Şimdi kalpten bir aort atar damarı çıkıyor değil mi? Aort atar damarı şöyle çıkar. Kırmızıyla çiziyorum şu an. Aort atar damarı şöyle çıkar. Şöyle bir kavis yapar, kıvrım yapar. Sonra arkaya döner. Aşağı doğru iner. Karnımıza doğru iner, tamam mı? Aort atar damarı. Şimdi aort atar damarının şu çıkan koluna biz ne diyoruz? Aorta ascendens diyoruz. İnen koluna ne diyoruz? Aorta descendens diyoruz. Peki şu kıvrıma ne diyoruz? Arcus aorta diyoruz. Şimdi düz bir mantık yürütelim. Aorta ascendens nerede bulunur? Tabii ki kalp neredeyse aorta ascendens orada. Yani aorta ascendens nerede bulunur diye sorarsa ne diyeceğiz? Tabii ki mediastinum medium'da bulunur diyeceğiz. Peki arcus aorta nerede bulunur diye sorarsak arcus aorta da mediastinum superior'da bulunur. Arcus aorta mediastinum superior'da bulunur. Çünkü yukarıda, tamam mı? Yukarıda, düz mantık. Daha sonra bu nereye gitmiş? Arkaya gitmiş. Aorta descendens olarak arkadan aşağı inmiş. Yani arkada olduğuna göre mediastinum posterior'da ne var? Mediastinum posterior'da aorta descendens var. Tamam mı? Aorta descendens nerededir? Mediastinum posterior'dadır. Mediastinum posterior'dur. Peki kalpten çıkan şu aort atar damarını gördük. Peki kalbe giren damar yok mu? Var. Kalbe giren mesela kim var? Vena cava superior var değil mi mesela? Vena cava superior geliyor, kalbin sağ, e, sağ kulakçığına giriyor. Tamam mı mesela? Şimdi vena cava superior o zaman mantık olarak nerededir? Mediastinum medius'tadır, tamam mı? Vena cava superior'da mediastinum medius'tadır diyeceğiz. Vena cava superior mediastinum medius'tadır diyeceğiz. Peki başka nelerden söz edebiliriz? Biliyorsun bizim bir yemek borumuz var. İstersen şurayı bir temizleyeyim. En iyisi şurayı bir temizleyelim. Tekrardan bir göğüs çizelim. Ne demiştik göğsümüz için? Şu orta kısma ne diyorduk? Kalbin bulunduğu kısma ne diyorduk? Şuraya mediastinum medius diyorduk. Arkasına mediastinum posterior. Şurası arka taraf. Şurası ön taraf.
Ön tarafa da mediastinum anterior dedik. Şimdi arkaya biz ne çizdik demin? Aorta. Şu aort şuradan çıkıyor, aşağı doğru iniyor dedik. Aorta descendens var değil mi? Aorta descendens neden arka tarafta? Çünkü arka tarafın kana ihtiyacı var. Niye? Arka tarafta niye kana ihtiyaç var ki? Burada çok önemli bir yapı var. Yemek borusu. Özofagus yani. Sindirim sisteminin en önemli kanallarından birisi özofagus. Özofagus var burada. Özofagus ne yapar? Yemekleri taşır. Yemekler buradan girer, aşağı doğru iner. Özofagus'un işi bu. Tamam mı? Özofagus burada. Bunu unutmayacaksın. Özofagus nerededir? Mediastinum posterior'dadır. Tekrar söylüyorum. Özofagus nerededir? Mediastinum posterior'dadır. Peki sindirim sistemi organlarını hangi sinir inerve eder diye sorarsam ne diyeceksin? Nervus vagus. Tamam mı? O zaman düz bir mantık yürüt. Özofagus mediastinum posterior'daysa nervus vagus nerededir? Nervus vagus da mediastinum posterior'dadır. Çünkü o özofagus'u inerve eder. Tamam mı? Nervus vagus nerededir diye sorarsa mediastinum posterior'dadır diyeceğiz. Peki şeyi hatırlıyor musun? Bizim özofagusumuzun tam ön tarafında bir şey vardı. Trake. Bak bunu sakın unutma. Yemek borusuyla soluk borusu birbiriyle arka arkaya dururlar. Tamam mı? Yemek borusuyla soluk borusu birbiriyle arka arkaya dururlar. Şu maviyle çizdiğim yemek borusu onun tam ön tarafındaki soluk borusu. Tamam mı? Şimdi neden soluk borusu ön tarafta? Çünkü akciğerler biraz daha ön tarafta kalıyor. Özofagus birazcık daha arka tarafta kalıyor. Tamam mı? O yüzden akciğerlere gidecek olan trake, soluk borusunun trakeden akciğere gidiyor ya. Trake birazcık daha ön tarafta. O zaman trake nerede bulunur diye sorarsa ne diyeceğiz? Trake birazcık daha ön tarafta bulunur diyeceğiz. Şimdi bu trakeye karşıdan bakacağız, tamam mı? Karşıdan bakacağız. Şimdi aynı şekli bir daha çiziyorum. Yine bir göğüs çizelim. Yine bir göğüs çizelim. Şu bizim sağ akciğerimiz. Siyahla boyadığım bizim sağ akciğerimiz. Şu diğer siyahla boyadığımda bizim sol akciğerimiz olsun. Ortadaki beyaz alanda benim mediastinumum olsun, tamam mı? Şimdi sana bir trake çizeceğim. Trake böyle geldi. Ne yapacak? Sol akciğere ve sağ akciğere birer tane ne verecek? Bronş verecek. Primer bronş diyoruz bunlara. Verdi mi? Verdi. İşte bu ayrılma noktası olan ki biz buna bifurcatio trachea adını veriyoruz. Bifurcatio trachea adını veriyoruz. Bu nerede bulunur diye sorarsa bize ne diyeceğiz? Bu mediastinum medius'ta bulunur, tamam mı? Yani biz buna yan taraftan bakacak olursak şu ikiye, şu ikiye ayrılma noktasına yan taraftan bakacak olursak şu trakenin sağ ve sol dala ayrıldığı yere biz şu an üç boyutlu çizmeye çalıştım ama yapamadım sanırım.
Şurası, şu bölge mediastinum medius'tur. Tamam mı? Mediastinum medius'tur. O zaman bifurcatio trake nerede bulunur derse mediastinum medius diyeceğiz. Tamam mı? Trakenin arkasında ne vardı? Özofagus. Özofagus nerede bulunur? Özofagus mediastinum posterior'da bulunur. Unutma. Tamam mı? Trake özofagus'a göre daha ön tarafta olduğu için o mediastinum medius. Ama özofagus birazcık daha arkada olduğu için o mediastinum posterior. O zaman trake ne tarafta? E, bifurcatio trake nerede? Mediastinum medius'ta. Peki özofagus nerede? Özofagus da mediastinum posterior'da. Ama bak görüyorsun, görüyorsun. Özofagus yukarı doğru çıkıyor. E, trake de yukarı doğru çıkıyor. O zaman şunu söyleyebilir misin? Biz üst tarafa en başında mediastinum superior demiştik ya. Mediastinum superior demiştik ya. O zaman trake ve özofagus mediastinum superior'da da görülür. Tamam mı? Trake ve özofagus mediastinum superior'da da görülür. Ama aşağıya geldikleri zaman, özellikle şu trake iki dala ayrıldığı zaman trakeyi ben nerede göreceğim? Mediastinum medius'ta göreceğim. Özofagus'u ise, şu özofagus'u ise daha arkada göreceğim. Mediastinum posterior'da göreceğim. Anlaştık mı? Tamam. Şimdi bir şey soracağım. Biz ne demiştik? Şurada tekrar yan taraftan bakıyoruz. Şu anda yan taraftan bakıyoruz. Şurada bizim kalbimiz var demiştik değil mi? Kalbimizin perikardını inerve eden bir tane sinir vardı. Hangisiydi o? Nervus phrenica. Nervus phrenicus pardon. Nervus phrenicus. Nervus phrenicus esas olarak diyaframı inerve eder ama kalbin perikardını da inerve eder. E şimdi kalp. Kalp mediastinum medius'taysa nervus phrenicus nerede görülür diye sorarsan ne diyeceğiz? Nervus phrenicus da mediastinum medius'tadır. Ama nervus phrenicus yukarıdan aşağıya inen bir sinirdir, değil mi? Yukarıdan aşağıya inen bir sinirdir. O zaman mantık olarak şunu söyleyebilirsin. Nervus phrenicus mediastinum superior'da da görülür. Mediastinum inferior'da da görülür ama mediastinum inferior neresinde görülür dedik? Medius'unda görülür. Mediastinum medius'ta görülür alt tarafta. Tamam mı? O zaman mediastinum medium'da ne görürsün diye sorarsan ne diyeceğiz? Kalp diyeceğiz. Bunun dışında ne söyleyeceğiz? Şu ekranı temizleyeyim. Mediastinum medius'ta ne bulunur derse kalp diyeceğiz. Ve kalbin dışını saran perikard diyeceğiz. Kalpten çıkan ilk dal aorta ascendens diyeceğiz. Aorta ascendens. Kalbe giren damar vena cava superior. Tamam mı? Vena cava superior. Vena cava superior'a giren bir damar var. O damarın adı vena azygos. Bunu da unutma. Vena azygos da mediastinum medius'ta bulunur. Ayrıca perikardı kim inerve ediyordu? Nervus phrenicus. O yüzden nervus phrenicus da mediastinum pardon. Nervus phrenicus da mediastinum medius'ta bulunur diyeceğiz. Tamam mı? Peki özofagus'ta trakeyi kıyaslamıştık. Demin hemen bakalım. Ne demiştik? Şu bizim özofagusumuz, trakemiz olsun. Şu da bizim özofagusumuz olsun. Biliyorsun trake iki kola ayrılacak şöyle. Özofagus ise dümdüz aşağıya inecek. Mideye kadar gidecek.
Biliyorsun. Tamam. Şimdi şu bizim göğsümüz olursa, şu bizim göğsümüz olursa mediastinum superior'da kimi görüyorsun? Özofagus'u da görüyorsun. Trakeyi de görüyorsun değil mi? Peki mediastinum inferior'a gidince kimi görüyorsun? Mediastinum inferior'da biz mediastinum inferior'u üçe bölüyoruz, hatırlıyorsun. Arka tarafta mediastinum posterior'da özofagus. Orta tarafta mediastinum e, mediastinum medius'ta ise trakenin bifurkasyo trakesini göreceksin. Demin de söylemiştik. Peki ön tarafta ne göreceksin? Ön tarafta da bir şey göreceksin. Bunu sakın unutma. Timus bezi. Timus bezi. Timus bezi de ön taraftadır. Timus bezinin üst tarafı mediastinum superior'da, alt tarafı ise mediastinum anterior'da bulunur. Bunu sakın unutma. O zaman şöyle tekrar çizelim. Tekrar edelim. Ne kadar tekrar edersek o kadar iyi bizim için. Şu bizim mediastinum superior'umuz olsun. Bu da bizim mediastinum inferior'umuz olsun. Şu inferioru üçe ayırmıştık. Tekrar söyledik. Anterior, medius ve posterior dedik. Şimdi anterior'da ne var dedik? Timus bezi. Timus bezi nasıl iniyordu? Siyah renkle göstereyim. Timus bezi şöyle iniyor. Tamam mı? Timus bezi. Hem superior'da hem mediastinum anterior'da. Peki trake nasıl geliyordu? Trake de şöyle geliyordu. İki kola ayrılıyordu. O zaman trakenin üst tarafı nerede bulunur derse mediastinum superior'da. Alt tarafı ve bifurkasyo trake nerede görülür derse mediastinum medius'ta diyeceğiz. Peki arka tarafta ne vardı? Arka tarafta yemek borusu vardı. O zaman yemek borusu nerede görülür derse üst tarafı mediastinum superior'da görülür. Alt tarafı ise mediastinum posterior'da görülür diyeceğiz. Tamam. Ha bu arada şunu da söyleyelim. Şu bifurkasyo trake pardon. Şu bifurkasyo trake dedik ya biz şuraya. Bifurkasyo trake iki dala ayrılıyor dedik ya. Şurası ayrılma noktası bifurkasyo trake dedik ya. Buradan çıkan şu iki bronşa bronchus principalis denir. Hani bize trakenin dalları kelimesini kullanmak yerine bronchus principalis de diyebilir. Bronchus principalis sen biliyorsun ki nerede görülür? Mediastinum medius'ta görülür. Tamam.